Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Artık yavaş yavaş konularda sonlara doğru geliyoruz. Konumuz ne? Olasılık. Ama bildiğimiz sıradan olasılık değil, koşullu olasılıkla devam edeceğiz. Şimdi koşullu olasılık dediğimiz şey nedir? Bazı ön koşulları yerine getirmiş. Artık sen bunu inceleme, son durumda bana olasılık ihtimalini, olma ihtimalini söyle diyor. Mesela bir zar attığınızda bir gelme olasılığı 1/6'dır. Ama zarın tek sayı geldiğini biliyorsanız artık örneklem uzay değişmiştir. Sorun bu. Örneklem uzay artık değişti. Zarın bir gelme olasılığı artık 1/3. Neden? Çünkü ben 1, 3 veya 5 geldiğini biliyorum. Tek olduğunu söyledin bana. Dolayısıyla bunu incelerim gibi bir durum var. Burada teorik olarak bir tanım verilmiş. PA fark B ile gösterilir. PA kesişim B bölü PB buna eşittir şeklinde ama bazen buralarda bu kısımlara çok fazla takılın demiyorum ben yine. Olayın mantığına odaklanın. Bunlarla çıkarsa tabii ki bu sorularda karşınıza çıkarsa elbette ki yapacaksınız. Bunun da kaçarı yok. Nitekim burada karşınıza çıkmış. E örnek uzayında A ve B olayları verilsin. A üssü 1/4, B üssü 2/3 gerçekleşme olasılığı. A birleşim B 11/12. Şimdi bana diyor ki A olayının B olayına bağlı koşullu olasılığı nedir? O zaman bir kere ben olasılık konusunu anlatırken bu soruları çözerken hep diyorum ki küme çizin. Kümeler içerisinde adeta değerleri yazın. Mesela payda 12, 3, 4, 12 elemanlı bir evrensel uzayımız olsun. A birleşim B 11 mi? O zaman 12'den 11 tanesi burada, bir tane dışarıda var. A veya B'nin gerçekleşmeme olasılığı. Daha sonra B üssü, bunları tabii 12 ile genişletmem lazım. Yani 4 ile atıyorum. Bu 8/12. Bunu 3 ile 3/12. Bu şu demektir. A'nın dışında 3 var. 3/12 olduğu için A'nın dışında 3 varsa buraya 2 kaldı. Tam bir de burada var. B'nin dışında 8 var. B'yi kapat. Demek ki buraya 7 kaldı. 7, 9, 10 oldu. Şuraya da ne kaldı? 2 kaldı. Bakın ne oldu şu anda? 12 eleman var. Tüm bu koşulları da sağladı. A olayının B olayına bağlı koşullu olasılığı ne demiştik? PA kesişim B bölü PB mi demiştik? Yani B'nin gerçekleştiği biliniyor. Örneklem uzay artık 4. A'nın da gerçekleşmiş olma olasılığı 2/4 olacaktır. Bir çift zar düz bir zemine atılıyor. Üst yüze gelen sayılarının toplamı 8 olduğuna göre. Bu sayıların ikisinin de tek olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar böyle bir olasılık vermeseydi bize iki zarı attığımızda 36 durum vardır derdik. Ama şimdi toplamları 8 ise ya 1'e 7 olmaz, ya 2'ye 6, ya 3'e 5, ya 4'e 4, ya 5'e 3 ya da 6'ya 2 olmak zorunda. Bu 5 durumdan biri gerçekleşmiş olmak zorunda. İhtimaller evrensel örneklem uzay 5'e düştü. Peki istenilen durumda ikisinin de tek olması. İkisinin de tek olduğu iki durum var. O zaman bu olasılık 2/5'tir. Gördüğünüz gibi normal olasılığa göre biraz daha kolay aslında.
Bir madeni para düz bir zemine 4 kez atılıyor. 2 kez yazı, 2 kez tura geldiği biliniyor. İkinci atışın tura gelmiş olma olasılığı. Bu durumda tüm ihtimalleri 2 yazı 2 tura olan tüm ihtimalleri yazmanız taraftarıyım. Aa hocam çok fazla durum yok mu? Hayır, 6 tane durum var. Nasıl? Tura, tura, yazı, yazı. Tura, yazı, tura, yazı. Tura, yazı, yazı, tura. Yazı, yazı, tura, tura. Yazı, tura, yazı, tura. Yazı, yazı, tura, tura. Tüm 6 durumda yazdım herhalde. Evet, nasıl yazdığımı da söyleyeyim. İlk önce tura tura yazı yazı dedim. Sonra bu turayı bir sağa attım. Sonra bir sağa daha attım. Artık bitti. Daha fazla ilerleyemez. Yazıları kendi arasında yer değiştirin bir anlamı yok. Şimdi bakıyorum tura ile başlayan ve turanın bu arada da başladığı başka bir durum yazamam. O zaman yazıyla başlatıyorum. Karışmasın diye yazı yazıyla başlattım. Bu sefer yazıyı bir sağa yazıyı bir sağa attım. Ve bu şekilde 6 durum olduğunu gördüm. O zaman örneklem uzayım 6. İkinci atışın tura geldiği 1, 2, 2 durum var. Cevap 2 bölü 6 olacaktır. Yani 1 bölü 3. Bu kadar basit. Niye 2 bölü 6? Sanki 3 bölü 6 olması gerekiyormuş gibi geliyor. Bir şeye dikkat edeceğim de. Affınıza sığınarak. Tura, yazı, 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 tura, tura, yazı, tura, yazı, tura. Tabii ki yanlış hesapta yazı, tura, tura, yazı olması gerekiyordu. Son durumun. Dolayısıyla 3 bölü 6. Simetriklik olmalıydı da onu fark edemeyince hatayı anladım. 36 kişilik bir sınıfta her öğrenci fizik ve İngilizce ödevlerinden en az birini yapmıştır. 25 kişi İngilizce ödevini, 9 kişi hem İngilizce hem de fizik ödevini yapmıştır. Şöyle yapalım bir. Fizikten ödevini yapanlar, bir de İngilizceden ödevini yapanlar var. 9 kişi her ikisinden de yapmış. 25 kişi İngilizce ödevini yapmış. O zaman burası 16. Dışarıda kimse yok. Herkes bir ödev yapmıştır diyor çünkü. 25 buraya da 11 kaldı o zaman. Tamam. Rastgele seçilen bir öğrencinin fizik ödevi yaptığı bilindiğine göre. Demek ki evrensel uzayım artık 20. Bu 20 kişiden bir kişi seçeceğiz. Bu öğrencinin İngilizce ödevinde yapmış olma olasılığı o zaman 9 bölü 20 olacaktır. Aslında formül olarak bakarsanız F kesişim I yukarıda, F aşağıda, formüle aynen uyan bir durum var. Aralarında Mustafa ve Kemal'in de bulunduğu 5 kişi fotoğraf çekimi için yan yana sıralanacaktır. Fotoğraflarda Kemal'in Mustafa'nın sağında kaldığı bilindiğine göre. Kemal Mustafa'nın sağında kalıyor. Mustafa Kemal diyelim o zaman. Arada 3 kişi daha var bu arada. Değil mi? Biline göre yan yana olma olasılıkları nedir? Şimdi Kemal Mustafa'nın sağında olacak. Bu tarafta olacak. Sıralama bu şekilde gerçekleşebilecek ama şu ikisi yer değiştirmeyecek. O zaman tüm durumları bir hesaplayalım. Kemal'in sağda olduğu tüm durumlar. Normal 1, 2, 3. Şu ikisini Normalde 5 faktöriyel tüm durumlar 5 faktöriyel şekilde yer değiştirmeleriydi. Ancak Mustafa ile Kemal'in yer değiştirmesini istemiyorum. 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel olur bu durumda. Öyle değil mi? Tamamı 5 faktöriyeldir. Mustafa ile Kemal yer değiştirmeyecek. Bunların yer değiştirmelerini geri aldım. Bölü 2 faktöriyel. O zaman tüm durumların sayısı 60 oldu. Zaten mantık olarak baktığınızda 5 faktöriyel yani 120 durum vardır. Yarısında Mustafa sağda, yarısında Kemal sağda olacaktı. Biz diğer yarısını arıyoruz. 60. Şimdi Mustafa ile Kemal'in hemen sağ tarafında olması diyor. Aralarında yan yana olması. O zaman şimdi de şu duruma bakacağım. Bu ikisini yan yana bağlıyoruz o zaman. Ne oluyordu? 1, 2, 3, 4 faktöriyel bu kadar. Bu ikisinin yer değiştirme olasılığını düşünmeyeceğim. Neden? Çünkü yer değiştirirlerse Mustafa sağa geçmiş olacak. Halbuki Kemal'in sağda olması lazım. Bunları 12'ye bölersek 5, 12'ye bölersek 2, yanıt 2 bölü 5 olacaktır. Tüm rakamlar 10 özdeş karta her birine bir sayı gelecek şekilde yazılıyor ve torbaya atılıyor. Bu torbadan 2 kart çekildiğinde kartlarda yazan sayıların toplamının tek olduğu bilindiğine göre bu sayıların ikisinin de asal sayı olma olasılığı nedir? Şimdi kartlardan toplamı tekse bir çift bir tane de tek çektik. O zaman tüm durumlar 10 tane özdeş karta tüm rakamlar 0'dan 9'a kadar, yani 5 tane tek var, 5 tane çift var. Tüm durumlar bir tane tek seçildi çarpı bir tane çift seçildi. 5'in birlisi 5 tekten bir tane, 5'in birlisi 5 çiftten bir tane. Şimdi ikisinin de asal olduğu durum var diyorsa o zaman burada bir tek bir çift seçeceğiz ve toplamları tek çıkacak. İkisi de asalsa bunlardan bir tanesi kesinlikle 2'dir. 2 olmazsa eğer toplamları tek sayı olamaz, değil mi? Diğer asal sayı tek olacak çünkü. O zaman 2'ye 3 olabilir. 2'ye 5 olabilir. 2'ye 7 olabilir. Başka da bir ihtimal yok. Yani tüm durumlar 25 tane. Ancak istenilen durum 3 tane. Söylenilen ihtimal 3 bölü 25 olacaktır. Ama hocam burada koşullu olasılık nedir? Dikkat ederseniz aşağıyı hesaplarken 5'in birlisi çarpı 5'in birlisi dedik. Normalde 10 karttan 2 tane seçiyorsanız onun ikilisi olması gerekiyordu cevap. Daha yüksek bir değer çıkması gerekiyordu ama biz bunu azaltmış olduk. Avrupa turuna çıkan Türk kafilesinde 5 doktor, 5 mühendis ve 3 öğretmen vardır. Bu iki kafilede aynı tarihi yeri gezmek isteyen iki kişinin aynı meslek grubundan oldukları biliniyor. Tamam. Buna göre her ikisinin de öğretmen olma olasılığı kaçtır? Şimdi bunu da şöyle çözelim mi? Her ikisinin de öğretmen olma olasılığı kaçtır? Aynı meslek grubuna ait iki kişi. Arkadaşlar tüm ihtimalleri aşağıya yazalım. Normalde 5 doktordan 2 tanesi bu elemanlar olabilir. Veya 4 mühendisten 2 tanesi bu elemanlar olabilir. Veya 3 öğretmenden 2 tanesi bu elemanlar olabilir. Topladığımızda bu kadar seçenek var. Ancak biz sadece öğretmen oldukları seçeneği bulmak istiyoruz. O zaman yukarıya 3'ün ikilisi diyeceğiz. Yani 3 öğretmenden 2 tanesi. Bakın aşağıda 10 doktordan ikisinin olabileceği, 5 doktordan ikisinin olabileceği toplam 10 tane durum var. Bu şart gerçekleşebilir. 10 durum oluyor. Mühendislerde 6 durum çıkıyor. Hesaplarını yazıyorum bu arada. Öğretmenlerde de 3 durum çıkıyor. Yani normalde 19 tane böyle bir ihtimal var. Olasılık örneklem uzayı var. Ancak bunlardan sadece 3 tanesini soruyoruz. Cevap 3 bölü 19 olacaktır. Bir sınıftaki öğrencinin %40'ı kimyadan, 30'u biyolojiden kalmıştır. Peki şöyle yapalım mı? Kimya, biyoloji. %30 biyolojiden kalmış. Kimyadan kalanların %25'i biyolojiden de kalmıştır. Sınıfa 100 kişi desek 40 kişi kimyadan kaldı. Bunların %25'i 10 oluyor. 10 kişi biyolojiden de kaldı. O zaman burası 10, burası 30 mu oldu? Kimyadan kalan %40. Bunların 4'te biri biyolojiden de kaldı. Ondan sonra %30'u biyolojiden kalmıştı. Burada 20 var. O zaman toplam 60, sınıfa 100 demiştik. Dışarıda da 40 var. Rastgele seçilen bir öğrencinin kimyadan geçtiği bilindiğine göre, yani şuradan. Ha pardon. Ben kalanları yaptım değil mi şu anda? Tabii ben kalanları yazdım. Kimyadan geçtiği bilindiğine göre şuradan. Bu 60 kişiden birisi. Biyolojiden kalma olasılığı. Biyolojiden kalanlar da şu 20 kişi değil mi? O zaman cevap 20 bölü 60, 1 bölü 3. Dikkat edin. Kalanlar geçenler kafa karıştırıcı olabiliyor. Ben burada kalanların kümesini oluşturdum. Şu 40 kişi iki dersten de kalmadı, geçti. Bu 20 kişi biyolojiden kaldı ama kimyadan geçti. Adam diyor ki kimyadan geçtiği bilindiğine göre kimyadan kalanların dışındaki bu 60 kişiden biri. Biyolojiden kalmış olma olasılığı. Biyolojiden kalanlar da burası 20 bölü 60 bu olasılık olacaktır. Evet, burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Daha çok videolar gelsin istiyoruz bizlerden ama sizler artık yavaş yavaş üniversite hazırlıklarına da başlayacaksınız. Bu yönde de çalışmalarımız var. Yakında yine karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.